Bugün Sahabiye Perşembe Pazarı'ndayız. Vatandaşlarımıza fiyatları sorduk. Şu an pazardasınız, alışveriş yapıyorsunuz. Fiyatlar ne durum?
Çok pahalı. Çocuğa baksana. <laughs> Çilek istiyor, 75 lira olmuş çileğin kilosu. Alamadım resmen. Sağ ol abi, kolay gelsin. Öyle vallahi çok zor. Allah olmayanlara yardım etsin.
Yeni geldik, fiyatlara bakıyoruz. Geziyoruz. Hangisi uygunsa oradan almaya çalışıyoruz.
Peki nasıl buldun fiyatları? Bakıyorsun şu an.
Çok pahalı ablacığım yani. Çok pahalı ama elde değil.
Güzel kızım, biz var ya emekliyiz. Emekli olduğumuz için şu anda aç sefilleri oynuyoruz. Hiç bu kadar mağdur olmadık. İnanılmaz zorumuza gidiyor. Neyi, neden biz bunu hak ettik? Neden tahsil yaptık? Neden sorumluluk alarak çalıştık? Ve bu kadar alt seviyelerdeyiz. Biz tahammül gücümüz kalmadı. Pazarda kuruş arıyoruz, kuruş. Anlatabiliyor muyum? Bu kadar zor günler yaşıyoruz. Söyleyecek başka bir şeyim yok. Fiyat bakarak gidiyoruz.
Ha, pahalı. Ne alacağım? Bir salatalık aldım en ucuz 10 lira. Bir kilo da patlıcan aldım. Bir kilo da limon 10 lirayı geçmeyecek.
Ne kadar verdin?
30 lira verdim.
Peki genel olarak fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Çok pahalı düşünüyorum. Üretim durmuş şekilde, fiyatlar pahalı, enflasyon çok yüksek. O TÜFE'nin dediği gibi değil. İki katı. 60 diye belirliyorlar, gelsinler bizim mutfakta sorsunlar. 150-120. Başka? Hayat çok pahalı. Denetlenmeleri lazım. Pazarlar, marketler, yoksa adam enflasyon var diye kafasında da pahalandırıyor. Fiyat koyuyor üstüne. Denetlenmesi lazım. Sürekli zaptalar, devlet tarafından denetlenmesi lazım.
Yani çok bir şey alamıyorum çünkü yeşillikler bile çok pahalı. Gerçekten tanesi 10 lira mesela. Hani çok iyi olmayanlar tabii daha uygun veriyorlar ama eve götürdüğümüz an araya gidiyor kötüsünü aldığımız zaman da.
Bir tane marul aldım. Neydi? Eşkimen aldım, dereotu aldım. 30 lira.
Yeni başladım, biber alıyorum. Valla diğer taraflarda 30 lira, 35 lira, burada 20 liraymış. Gezmek zorundayız. Pazarı geziyoruz. Nere uygunsa, güzelse o malı alıyoruz.
Peki genel olarak fiyatlar hakkında ne düşünüyorsun?
Şimdi biraz daha iyi. Daha önceleri çok pahalıydı. Ya ortama göre öyle olmak zorunda. Emeklerin maaşı az ama o mecbur pazarcılar da kazanmak zorunda.